Onur konuşmacısı Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakın. Efendim hoş geldiniz.
KOCAELİ Sanayi Odası'nın Ekim ayı meclis toplantısı bugün Oda Hizmet Binası'nda gerçekleştirildi. Meclis Başkanı Hasan Tahsin Tuğrul başkanlığında düzenlenen toplantının konuğu ise Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın oldu. 8 gündem maddesi görüşülerek karara bağlandı. Zeytinoğlu aylık faaliyet raporunun ardından Başkan Büyükakın'a oda olarak taleplerini iletti. Ayhan Zeytinoğlu'nun ardından konuşan Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, sanayicilerin taleplerine cevap vererek şehirde yapılan yatırımları anlattı.
O da yok. Güney Otoyolu konusunda sizlerin söyleyeceklerini dinlemek istiyoruz. Yine Körfezimizde deniz taşımacılığına biraz daha ayrım yapmamız lazım diye düşünüyorum. Yani Karamürsel'den Hereke'ye, Mendere'den Körfez'e, Gölcük'ten Derince'ye hızlı taşımalar yapılabilir mi?
Devam ettirmesi için hem ticari faaliyetinin hem endüstriyel faaliyetinin belli bir akılla yönetilmesi gerektiğini, lojistiğin mutlaka bunun ayrılmaz bir parçası olduğunu, onun da doğru yönetilmesi gerektiğini, yoksa sürdürülebilir olamayacağını, yani mesela liman doldurularak bir yere varılamayacağını, bunun daha rasyonel çözümlerinin bulunabileceğini, böylece çocuklarımızı da düşünerek daha kaliteli bir yaşam sürebileceğimize inanıyorum. 41 milyon metreküp suyumuz var, bunun sadece 14'ü kullanılıyor. Endüstrinin bir yılda kullandığı su 39 milyon metreküp.